İskenderun cezaevi civarında ağaçta mahsur kalan bir kuş itfaiye ekiplerinin yardımıyla kurtarıldı. Cezaevi civarında bulunan bir sitenin yanında iki gündür ağaçta mahsur kalan güvercin vatandaşların dikkatini çekti. Uçmaya çalıştığını ancak başaramadığını gören vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Güvercinin mahsur kaldığı yere gelen itfaiye ekipleri ayağına sarılı ip nedeniyle ağaçtan indirildi.
Kaç gündür ağaçta mahsurdu?
İki gün, iki gün yani.
İki gündür.
Evet.
Tamam. Kurtarıldı. İpe dolanmış. Tamam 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 sakin. Sakin sakin.
İtfaiye ekiplerinin kurtardığı kuş uçarak özgürlüğüne kavuştu.
Hayvan yor- yorgun düşmüş ya.
Bunu alalım o zaman biz. Tamam, uçtu gitti. Tamam.
Sıkıntı yok.